Birlikte. Önce şu eski İYİ Partili, eski İYİ Partili ve yeni e, AK Partili Nebi Hatipoğlu'na bir bakalım mı? <laughs> Adam düne kadar ya omurga gerçekten şart ya siyasette. Yani önce bu Nebi Bey'in haberine geçmeden önce Nebi Bey'in beş altı ay önce veciz sözlerini sizlere aktarayım. Hazırlar mısın o videoyu sana zahmet? E, dün vermiştik. Nebi e, Hatipoğlu e, İyi Parti'den milletvekili seçildi. Eskişehir milletvekili ve kendisi meclise girdi. E, ama dün itibariyle partisinden istifa etti. AK Parti rozetini Erdoğan taktı kendisine. Ama Nebi Hatipoğlu siyasette duruşu olmayan bir kişi olduğunu kanıtladı. Kendi kanıtlıyor. Ben bir şey demiyorum. Yani bu şu videoyu izledikten sonra ya arkadaş diyorsunuz Nebi Bey siz ne duruşsuz bir insansınız ya. Sizin yani yani madem ayrılıyorsun İyi Parti ilkelerinde, prensiplerinde senin görüşüne e, ters geldi. O zaman bağımsız devam et. O zaman yani e, bundan altı ay öncesinde e, onlar aleyhine o istediğin partiye geçiş yapma. İnsana derler ya sende hiç utanma yok mu arkadaş veya sende hiç yüzün kızarmıyor mu bu sözlerden sonra nasıl geçiyorsun diye. Şimdi ben hiçbir şey demiyorum. Nebi Bey'in beş altı ayı vardır herhalde çünkü seçimden önce yapılmış yani on dört ve yirmi sekiz Mayıs o önemli seçimlerden önce yapılmış. Eskişehir'de bir röportajı, mülakatı, karşısında gazeteciler var ama zannedersem Eskişehir'in bildik gazetecileri, gazetecileri bu adamı tanıyor. Yani bu adamın karakterini de biliyor bence. Yani iş karakterini de biliyor, çalışma karakterini de biliyor. Çünkü ortadaki beyin sözlerine dikkat edin. Gazeteci kendisi ve e, bir dinleyelim. Ardından da nasıl bir siyaset duruşuna sahipmiş kendisi özetlesin bize.
Siz ileride evet. Gerekirse İYİ Parti e, muhalefette kalırsa, AK Parti tekrar iktidarda olursa AK Parti'ye geçer misiniz diye sordum. Ben net bir soru. Evet ya da hayır.
Tabii ki geçmem. Ne işim var? <laughs> Yani ben bir kere bir kere bir kere bir kere şu bir kere bir kere şöyle bir şey var.
Ben tarihe not düşmek için söylüyorum. Yani ileride böyle bir şey olursa sormuş olayım diye. Niye öyle bir şüphem var? Ya siyaset bu. Siyasette belli olmaz, şey belli olmaz yani.
Şimdi Türkiye'de iki tip siyasetçi var. Bir siyaseti iş olarak yapanlar, biri de hizmet olarak yapanlar. Biz siyaseti hizmet olarak yapacağız. İş kolu olarak yapmayacağız. Allah da bizi iş kolu yapmadan nasip etmesin. Şahıs olarak e, bindiğim e, araçtan inmem yani.
<laughs> Şimdi, e, şimdi bu şöyle bir olay. E, şimdi tabii iş kolu ve hizmet diyor. Biz diyor Allah bize nasip etmiş. Allah kelimesini de kullanacaklar bu arada, tamam mı? İnandırıcı olsun diye. Çünkü muhafazakar bir seçmene hitap ediyor ya, onlardan oy alacak. Biz diyor hizmet için geliyoruz diyor. Belli e, hizmet için geldi. İddia o yönde. Ben yine iddia olarak vereyim. Bugünün çok konuşulacak konulardan bir tanesi. Bir iş yeri sahibi bu. E, büyük bir fabrikası var zannedersem. bir nokta üç milyar lira teşvik almış. O söyleniyor. yirmi beş Ekim'de teşviki onaylanmış bu beyefendinin, Nebi Hatipoğlu'nun ve e, yine iddialar arasında Hatipoğlu transfer ücretini peşin almış deniyor. E, ve elli milyon dolardan filan bahsediliyor. Bunu söyleyen kişi de iddia İYİ Parti'nin Bursa Milletvekili Hasan Toktaş ve bir nokta üç milyar T L'lik bir teşvik onaylanmış teşvik kurumu tarafından. Çok konuşuldu bu konu, çok da konuşulacak. Kendisi de tabii yönetim kurulu başkanı olduğu şirket, kendi şirketi yani. Bir iş adamından bahsediyoruz. AK Parti'ye geçeceği söylenen Nihat Hatipoğlu geçti zaten. bir nokta üç milyar T L'lik teşvik almış. Yani evet belli bunu yani siyaseti iş olarak e, yapmayacağınız, hizmet olarak yapacağınız belli. Ama nereden baktığın önemli. Belli ki e, Nebi Bey siz iyi bir e, iş olarak bakıyorsunuz veya iyi bir iş e, akdi olarak bakmışsınız siyasete. Tebrik ediyorum sizi. O veciz sözlerinizi bir kez daha hatırlatayım ve yüzünüzün kızarmadığını bir kez daha sorayım. Yüzünüz kızarmıyor mu beyefendi? He? Bu sözlerden sonra yüzünüz kızarmıyor. Bir kez daha hatırlatır mısınız? İşte bakın böyle insanları siyasetin içerisine almamak gerekiyor. Partilerin gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Bir daha dinleyelim, ardından zaten bir şey daha.
Siz ileride evet. Gerekirse İYİ Parti e, muhalefette kalırsa, AK Parti tekrar iktidarda olursa AK Parti'ye geçer misiniz diye sordum. Ben net bir soru. Evet ya da hayır.
Tabii ki geçmem. Ne işim var? <laughs> Yani ben bir kere bir kere bir kere bir kere şu
Ben tarihe not düşmek için söylüyorum. Yani ileride böyle bir şey olursa sormuş olayım diye.
Niye öyle bir şüphem var?
bir kere bir kere şöyle bir şey var.
Ya siyaset bu. Siyasette hiçbir şey
Belli olmaz diyorsun.
Şimdi Türkiye'de iki tip siyasetçi var.
belli olmaz yani.
Bir siyaseti iş olarak yapanlar, biri de hizmet olarak yapanlar. Biz siyaseti hizmet olarak yapacağız. İş kolu olarak yapmayacağız. Allah da bizi iş kolu yapmaktan nasip etmesin. Şahıs olarak e, bindiğim e, araçtan inmem.
Ya. Ya bindiğim araçtan inmem diyor. <laughs> Ya arkadaş ya. Ya en azından kendini tanı ya. Yani kendini de mi tanımıyorsun yani? Bindiğim araçtan inmem diyor. Ya ne iddialı sözler bunlar ya. Ya bu sözlerin sonrasında gidip de o bir başka partiye geçmesi, hani bu Bahçeli'nin şeyi vardı ya, ne borusu bu, kanalizasyon borusu mu diye bir sözü vardı ya, burada da hizmeti kendine bağlamış. Hizmeti kendine getiriyor bu beyefendi. İnsan gerçekten utanır. Beyefendi, insan utanır. Bu sözlerden sonra siz Eskişehir'in sokaklarında nasıl dolaşacaksınız ya? İnsanların içine, yüzüne nasıl bakacaksınız? En azından bağımsız kalın da ha derler ki ya evet ya adam uymadı, kafa da uymadı. Zaten e, C H P ile de ittifaka karşıydı bu adam. Evet ama bak adam gitti, istifa etti. Şu anda bağımsız şekilde gidiyor. Ya nasıl savunacaksın? İşte böyle A K P bu gibi insanları iyi transfer ediyor ya. Çok iyi transfer ediyor. İşte Mehmet Ali Çelebi, Hulki Cevizoğlu. Hani ondan sonra dört Mayıs'ta mı söylemiş? dört Mayıs iki bin yirmi üçte söylemiş. Ardından bu. Yani birçok insan ya. Yani sadece sağda solda değil, başka başka kesimlerde o kadar farklı insanlar bu partiye transfer oluyorlar ki artık ne vaat ediyorlar bilmiyorum. Veya nasıl e, Kendi durdukları bu noktadan bu noktaya nasıl evriliyorlar onu da bilmiyorum ama utanıyorum ya onlar adına. Onlar adına utanıyorum. E, bu insanları siyasetten uzaklaştırmak gerekiyor. Bir de bence siyasi şeydekilerin, söyleyiver bana, e, siyasi partilerin e, şey yapması gerekiyor. Noter huzurunda bir belge hazırlaması gerekiyor. Ben partimi terk edecek olursam atıyorum işte maddi ceza. Tamam mı? Maddi ceza e, tam işte yüz milyon T L'lik maddi tazminat ödeyeceğimi taahhüt ediyorum diye. Ya hayır a, a, ya, ha Ahmet onu onu şeye onu onu yapamazsın ya. Ama maddi cezayı verecek olursa ya bak kimse beş yıl ceza, e, mad, şeye böyle manevi cezaya falan bakmaz. Bizim canımızı maddiyat acıtır. Tamam mı? Günümüz insanının acısını seninki de olabilir, kabul ediyorum ama günümüz insanının acısını bence e, canını maddiyat yakar. Yazacaksın oraya. Partimi terk edecek olursam yüz milyon T L, tamam mı? Atıyorum yüz milyon dolar veya elli milyon dolar ödeyeceğimi taahhüt ediyorum. Hadi bakalım sıkıysa partilerini terk etsinler. Hiçbiri terk edemez. Çünkü tiniyet böyle ya bizde. Ama bunu AK Parti iyi başarıyor. Yani başka partilerden bir partiden istifa ettiğinde şöyle düşünüyorsun. Sağdan veya soldan hiç fark etmez. Ha bu kesin AK Parti'ye geçecek. Gidiyor çat AK Parti'ye geçiyor. Ee, konuşulacak e, ya Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş, yani arkadaş e, ne bileyim işte o Adıyaman milletvekili vardı, Tayyar, e, Şamil Tayyarlar olsun, diğerleri olsun, Hüdaparlılar olsun, onlar AK Parti'ye geçmedi ama AK Parti ile birlikte yürüdüler ettiler. Kim bilir neler söylendi, neler edildi. Yani böyle böyle mesela D S P'yi bile yanına aldı ya. O D S P'nin lideri olan kişiyi bile yanına aldı. <laughs> Onunla birlikte e, yan yana poz da verdiler. AK Parti bunu gerçekten çok iyi beceriyor, başarıyor. Tebrik ediyorum kendilerini bu konuda.